Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir oda toplama videosu. Yani oda toplama videosu olmayacak bu. Ders çalışmayla birleştireceğim ama başında oda toplayacağız. Ve bakın burada bir yardımcımız var. <laughs> Burada bir yardımcımız var. Burada çok tatlı bir yardımcımız var. Ama asla yardım etmiyor. Keşke böyle ağzıyla kitap falan taşısa diye hayal ediyorum bazen ama hiç o taraf <laughs> yardımcısı yok. <laughs> Çok tatlı bir çocuk ya. Neyse şimdi sizi buraya koyacağım. Önce dağınığımı göstereyim. Çok utanıyorum. Çok utanıyorum yine. Bakın. Burada bakın. Yani yine aşağıyı full masaya çevirmiştim. Bu da burada. Aşağıyı full masaya çevirmiştim. Bütün her şeyimi yukarı çıkardım. Artık burada çalışacak hava geldi. Bakın yani tertemiz hava. Sımsıcak, şimşicak. <laughs> Sımsıcak mis gibi. Öyle yani. Beraber burayı toplayacağız. Şu üstümdekine bakar mısınız? Bugün gereksiz gülüyorum, farkında mısınız? Bir mutlu günümdeyim. Allah bozmasın diyoruz. Nazar değdirmiyoruz. Ve ben şimdi burayı, ya aslında çok bir şey yok açıkçası. Sadece hangi kitap hangi rafaysa onları koyacağım ve bitmiş olacak. O yüzden hızlandırılmış bir video ile size baş başa bırakıyorum. Buyurunuz. Çalışma yerim hazır. Biraz şuraya tıkmışım gibi oldu. <laughs> Olsun, buralara yerleştirdim. Ya gerçekten, gerçekten hayat sana ve bu kuyruğuna <laughs> güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar ben, ben aşığım. Ben aşığım. Sıfır şaka, ben aşığım. Çok sıfır şaka, ben aşığım. Şimdi arkadaşlar bu kız artık video izlemeye başlıyor gerçekten de. Saatlerimiz altı buçuğu gösteriyor. İftara kadar. Dün erken yattım ya. Gece çalışmadım. Çünkü artık gerçekten iflas etmek üzereydim. Dedim ki birazcık da izin vereyim kendime. O yüzden şimdi erken uyumayacağım. Yani iftardan önce uyuyordum ya normalde. Uyumuyorum bugün. Hemen videolarımı izlemeye başlıyorum. İftara kadar çalışacağım. Daha sonra birazcık ara veririm. Gece devam edeceğiz. Arkadaşlar yemeğe çağrıldım. Şu an gidiyorum. Ay buradaki sobamı açtım da yanaklarımın haline bakın, kıpkırmızı. Bir saat iki dakika çalışmış oldum. Şimdi yemeğe gidiyoruz bebişko. Gidiyoruz arkadaşlar. Geldim, yemeğimi yedim. Çok iyi doydum arkadaşlar. Hatta çok doydum. Keşke az yesem. <laughs> Neyse tam konumuz bu asla değil yani belli ki. Video izlemeye devam ediyorum. Bu kadar da söyleyeceklerim gerçekten.
Bu arada geçen videoda basit makineler çözdüğümü görenler demiş ki niye basit makine çözüyorsun? Eşit ağırlık değil misin? Eşit ağırlığım evet. Ama azıcık sayısal da çalışıyorum aralarda. İkisine de çalışıyorum arkadaşlar. Seneye ikisinden de iyi bir şey yaparım. <laughs> Ya bu espriyi yaptığımda annem çok kızıyor ama ben espri olduğunu düşünmüyorum. Gerçeklik payı çok yüksek. Olsun. Kendimi bu fikre çok alıştırdım artık. Ya hiç önemli değil. Yani üç senede mezun kalabilirim. Alıştım. Ee, öyle yani söyleyeceklerim. Onu da açıklamış olayım. Ve şimdi e, ders videomu izlemeye devam edeyim. Kahve yapıp geldim arkadaşlar. Gerçekten bir uyku bastırdı. İnanamazsınız. Şu an saat on bir buçuk. Ve ben daha yani iki buçuk saatteyim. Bunu hani ikisi de dört buçuk en azından yapmam lazım. O yüzden çabucak devam edeceğim. Bu arada tarih izleyeceğim şimdi ve tarih iz- izlerken işte şeyden Ramazan Hoca'dan izlememi önermişsiniz. Ramazan, Ho- <laughs> Ramazan Hoca'dan izliyorum zaten. E, ama teşekkür ederim tabii ki düşünüp öneride bulunduğunuz için. Bence de çok çok güzel anlatıyor. Bir de ders ortamı, yani sınıf ortamı etkisi yarattığı için video e, dikkatinizi toplamanıza da bence yardımcı oluyor. Eğer duymamışlar ya da yorumdan okumamışlar varsa da tarih için Ramazan Yetkin'i dinleyebilirsiniz. O zaman ben de dinlemeye geçeyim. Selamlar arkadaşlar. Ya bak <laughs> yüzüme bakar mısınız? Sivilce doldu her yerim, buram buram. Buram yani. Neyse, şu an saatlerimiz dokuz elliyi gösteriyor. Niye buraya tekrar indim? Çünkü şu an annem evde değil, teyzem de. Ben de tekken yukarısı birazcık korkunç. Gitmedim. kırk altı dakikadır çalışıyorum. dokuz gibi başladım işte. Ve bugün inanılmaz uykum var çünkü geldiğimde uyuyamadım iftara kadar. Bir tık geç kaldım eve zaten. O yüzden çok kötüyüm yani. Umarım dayanabilirim. Bir saat falan daha dayanıp en azından e, şey yapmak istiyorum. Bir kahve patlatırım. O da bir saat beni atsa ki sanmıyorum. İki kahve falan içilir diye düşünüyorum bu gece. Çok kötü durumdayım. Bugün denememiz yoktu. Pazartesi günleri olmayacakmış. Bir gün indirmişler işte. Tam yedi oluyor ya. T T T eşit olmuyor çünkü. Pazartesi full ders var. Bugün de öyleydi. Yarın da denemeyi sabahtan öğleden sonraya almışlar. Sabahtan dersim var. Öğleden sonra denemem var. Öyle şimdi bu kırk dakikada ne yaptın diyecek olursanız full geometri çözdüm. Arkadaşlar yani geometrideki yavaşlığım bakın kırk altı dakikada kaç soru çözdüm biliyor musunuz? on. yirmi altı soru çözdüm kırk altı şeyde. Yani İnşallah hızlanırsın Yasemin diyecek başka hiçbir şeyim yok kendime. Şimdi ise yine birazcık konu çalışayım diyorum. Bakıyorum ne çalışsam diye. Büyük ihtimal edebiyattan bir şeyler dinleyeceğim. Çok not çıkarmamaya çalışıyorum.
Vaktimi çok alıyor diye defterlerden falan işte hallediyorum. Öyle. Tanzimatı hala oturtamadım biliyor musunuz? Oturmuyor. Yani gerçekten Tanzimat oturmuyor. Birazcık soru çözümü dinliyorum. O şekilde oturacağına inanıyorum. Birazcık da soru çözümü dinleyeyim. Selamlar. Kahvemi yaptım da onun haberini vereyim dedim. İçiyorum. Umarım kendime gelirim. Gerçekten bugün salak gibi geziyorum. Normalde de çok böyle... Normalde de öyleyim ama <laughs> yani yine de bugün ekstra bir salağım. Umarım geçecek. Yani geçmezse de zaten yatacağım artık. Saat on bir falan oldu. iki saate yok üç saate falan. Neyse ben devam ediyorum arkadaşlar. Geldim. O kadar uykum vardı ki size de zaten bugün boyunca aynı şeyi söyledim. Lensi bıraktım, gözlüğe falan geçtim. Çünkü lens artık gözüme yapıştı yani. Ee, iki kahve falan içerim dedim ama bir kahve içtim. Saat bir gibi de çalışmayı bırakıyorum. üç saat çalışmış oldum bugün. Az oldu ama olsun. Bir konu daha bitirdim en azından. Boş geçtiğim bir gün olmadı. Bir de geometri çözdüm biliyorsunuz ki. Başka bir şey yapmadım. O bitirdiğim konunun bir de bir kitaptan sorularını çözdüm. Yarın diğer kitaptan da çözerim. Bu kadardı söyleyeceklerim. Gidip yatacağım çünkü artık okula on çeyrekte değil dokuzda gidiyorum. Çünkü derslerim sabahtan öğleden sonra deneme oluyorum. Bu çok sinir bozucu bir şey. Bugün yine zaten ilk dersin sonuna gittim. Yani gerçekten ben ilk derse gidebilme kabiliyetimi kaybettim. Buradan öğretmenlerimden çok özür diliyorum ama gerçekten kaybettim yani bu kabiliyetimi. Yapacak bir şey yok şimdilik. Umarım düzelir. Umarım iflah olurum diyorum ve uyumaya gidiyorum. Gün içinden beri bu anı hayal ediyorum. O yüzden çok mutlu bir şekilde uyumaya gidiyorum. Herkese selamlar. Bugün benim kanalımdaki ilk bu tür videoyu çekiyorum. Bu tür ne demek? Sınav sonucuna tepkim videosu. Ee, bir iki ay sonra bir daha yok. Bir üç ay sonra falan bir daha çekeceğim bundan. Yüksek ihtimal. Bir şey olmazsa bana yani. Ee, bu arada şuradaki sivilceme bakmamanızı rica edeceğim. Çünkü inanılmaz bir şey. Şöyle yan duruyorum ve burnumdan falan önde duruyor. İnanılmaz bir boynuz. Ama e, yavaştan M S Ü sonucumuza bakacağız. Ama öncelikle birazcık şey konuşmak istiyorum. Bana göre nasıl geçti? Çünkü bunu söylemek istiyorum ki eğer benim düşündüğümün zıttı geçmişse benimle dalga geçeriz diye. Şimdi bana aslında bir tık kolay gibi geldi. Yani kolaydan kastım ben çok iyi yaptım, hepsini işaretledim gibi değil. Yani sadece yüz dokuz tane falan işaretledim. Öyle hatırlıyorum. Ama yani bizim okulda açıkçası çok zor yapıyorlar denemeleri. Yani nereden buluyorlar, hangi taşın altından çıkarıyorlar o denemeyi bilmiyorum ama çok zor denemeler oluyor. Ve o yüzden de ya okulumdaki denemelere kıyasla bana bayağı kolay geldi. İlk başta şeyi çözdüm. iki bin on sekizi çözdüm. iki bin yirmiyi çözdüm.
O kadar. iki bin on dokuzda çözecektim ama onu da kolay dediler diye çözmedim. Mesela iki bin on sekiz cidden kolaydı. Ben normalde yüzlü netlere kolay denemelerde çıkıyorum. Onu da çıktım yüzlü nete. iki bin on dokuzda yok iki bin yirmide de doksan falan yapmıştım. Bunda da o gün hemen cevaplar açıklandı ya, kendi hesabınızdan görebiliyordunuz. Baktım birazcık. Ona göre eğer doğruysa, baktıysam ve yanlış hatırlamıyorsam seksen yedi doksan iki arası bir net yapmış olmam gerekiyor. Ben öyle inanıyorum. Sıralama hakkında bir tahminde bulunamam, bulunamam tabii ki. Ama netim o aralarda gelmesi gerekiyor. Tercih yapacak mıyım? Hayır. Çünkü zaten boyum el vermiyor arkadaşlar. İlk defa görenler varsa ben bir elli sekiz ve yok bir kızım. O yüzden mümkünatı yok zaten benim M S U'da herhangi bir bölüm okumam. Ama yine de sonuç olarak T Y T yani. Ve sonuç olarak iki ay sonra ben de gireceğim. Bir de ben normalde sınav stresi olan bir insan değilim. Biliyorsunuz zaten. Ya şu anda yok da ders çalışırken de yok. Mesela ya da yanlış bir şeylerim çıkıyor. Yanlış çok çıkıyor ya da kötü yapıyorum bir denemede. Yine yani beni bağlayan bir şey olmuyor. Keşke olsa. Bence beni bağlayan bir şey olmadığı için ben çalışamadım. Çünkü eğer gerçekten stresli olsaydım en azından oturur çalışırdım diye düşünüyorum. Girdim. <laughs> Yani girdim. Tıklıyorum sonuçlarıma hazırsak. Annem de burada. Evet gerçekten.
Çok merak ediyorum.
Görüntüle diyor. Görüntüleyeyim mi?
Görüntülü.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bir de ben mezuna kalacağım için bu şey stresleri çabuk atlatsam iyi olur. Çünkü daha kaç kez bu anı yaşayacağız. Annem hep çok kızıyor bu espriye.
Erken mezuna kalmak.
Ama gördüm bir saniye ben bu arada.
Gördüm.
Ama toplam net sayım yazmıyor. Sıralamam var sadece. Netimi ben hesaplamam lazım arkadaşlar. Of. Bekleyin, netimi hesaplayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi gerçekten netimi çok doğru hesaplamışım bu arada. seksen yedi yetmiş beş. Ee, Türkçem, bu net detayları da söyleyeyim. Türkçem otuz beşe beş. Sosyal bilimlerim kötü ya, on üçe beş. Ve full beş yanlış bakın. Matematik yirmi dokuza beş. beş yanlış. Bir tek fenim beklediğimden iyi, on beşe iki gelmiş. Normalde fen çok yapabilen biri değilim ama yapmışım yani gerçekten. Bir de bu niye bu kadar erken açıklandı? Ben onu da anlamadım da neyse ben sıralamamı söyleyeyim çok uzatmadan. yirmi dokuz bin iki yüz otuz dördüncüyüm. dört yüz elli bir bin kişi girmiş arkadaşlar. Çok da iyi değil yani baktığınızda. Bunun tamam öyle olmuyor ama biz geçen şey diye hesapladık ya. TÖDER açıklandı. Ve hani işte iki yüz bin kişi girmiş ona da. iki yüz bin kişi de şu kadarsa şu, şu milyonda kaçtır gibi. Tabii ki doğru çıkmıyor öyle ama yine de öyle hesaplayınca insanın bir morali bozuluyor. O yüzden hiçbir hesaplamayacağım.
Öyle. yirmi dokuz bin iki yüz otuz dört arkadaşlar. Bu şeyi anlamadım mesela. Bana onu açıklayabilirseniz çok iyi olur. Neden sayısal sözel eşit ağırlık genel diye bir sıralama var? Puanım dört yüz bir bu arada. Genel söyledim ben size. Sözelde daha geri mesela otuz beş bin ama ayrılmıyor ki sonuçta. Anlamadım onu. O yüzden onu açıklarsanız sevinebilirim. Şey mi yapıyor yani matematik, T Y T'nin matematik fenini mi bölüyor? Çok saçma öyle yapıyorsa da. Çünkü T Y T'nin matematik feniyle bölemezsin ki zaten dokuz on da görüyor. Neyse.
Ya bence de saçma ama.
Evet. Neyse arkadaşlar. Ben kötü de gelmedi yani. Böyle çok da kötü yapmamışım. Ama normalinde de bu kadar yapacağımı düşünüyorum. Bu nasıl bir matematik diye soracak olursanız sormayın.
Evet, iki ay boşuna mı çalışacaksın? Bunu gerçekten bu nasıl bir matematik?
Ben daha kötü anlamda söylemiştim ama teşekkürler anneciğim.
Niye?
İşte dört yüz elli binde yirmi binse şunda ne kadardır gibi düşündüğünde çok doğru bir matematik tutmuyor. Ama olsun, yine ben normalde de bu kadar yapacağıma inanıyorum. <laughs> Yap-, yapmazsam bu videoyu atın bana, tamam mı? Beraber ağlarız. Bir de arka kameradan da göstereyim. Çünkü mutlaka bana inanmayanlarınız olacaktır. Arkadaşlar bu da bu şekilde bir durdurup bakabilirsiniz. Durdurmayıp şu an bakabilirsiniz. Yani siz bilirsiniz artık. Arkadaşlar birazcık daha konuşayım dedim sınav hakkında. Çünkü az önce ağlıyordum. <laughs> Yok yani fiilen ağlamak değil de ağlan, ağlanmak, ağlanıyordum. Yani mezuna kaldım. Bunu söylemek istiyorum. Haberiniz olsun. <laughs> Bir yıl daha bu vlogları <laughs> izlersiniz artık. Ya of arkadaşlar ya. Neyse her şerde ve şeyde, ikisinde de hayır vardır diye düşünüyorum. Belki de üniversiteye git. İnşallah üniversiteler açılmaz. Buradan var ya başlıyorum bu duaya. İnşallah bu yıl üniversite yüzü görmez kazananlar da. <laughs> İnşallah üniversiteler açılmaz. Bunu söylemek istiyorum buradan sadece. Açılmazsa üzülmem çünkü herkes evdeyken ben ya Y K S'ye hazırlanmışım ya da üniversitenin online dersine girmişim. Hiçbir şey fark etmez yani. Videonun kapanışını yapıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.